Berlin, sanatsal açıdan dünyanın en dinamik şehirlerinden biri. Yüzlerce müzeye ve sanat merkezine sahip olan bu şehir, son yıllarda güncel sanatında önemli bir buluşma yeri haline geldi. Berlin günümüzde birçok önemli sanatçının yaşamak için tercih ettiği şehirlerden. O sanatçılardan biri de Ayşe Erkmen. Şimdi güncel sanatın dünyadaki en önemli isimlerinden Ayşe Erkmen'le buluşuyoruz. Ayşe Erkmen, son 25 yıldır güncel sanat dünyasının uluslararası alanda önde gelen isimlerinden biri olmayı sürdürüyor. Çalışmaları ile klasik heykel kavramına farklı bir bakış açısı getiren sanatçı, 1994 yılından bu yana Berlin'de yaşıyor. Dünyanın önde gelen müze ve sanat merkezlerinde eserleri sergilenen Ayşe Erkmen, birçok sanatçının aksine kendisine ait atölyesi olmayan göçebe bir sanatçı türünü temsil ediyor.
Atölyem yok. Hem yaşayıp hem çalışıyorum aynı yerde. Bu benim bir anlamda seçimim. Çünkü bir çare bulamadım buna. Çok fazla malzeme kullanıyorum. Heykel yapabiliyorum, film oluyor, ses işi yapıyorum veya sergi mekanında bir şeyler yapıyorum. Ve bunlar için nasıl bir atölye tutmam gerektiğini bilemiyorum. Çeşitli atölyelerde çalışmayı seviyorum. Bana profesyonel bir ustanın veya bir görsel teknisyenin çok fazla öğreteceği şey var. Ve bunlar hep değişen şeyler. Yeni yeni metotlar geliyor, yeni teknolojiler geliyor ve bütün bunlara bir atölyenin içinde, statik bir atölyenin içinde ulaşabileceğimi zannetmiyorum.
Ayşe Erkmen çocukluk yıllarında kişiye özel elbiseler tasarlayan anneannesinden çok etkilendi. Sanata yönelmesinin ilk tohumları İstiklal Caddesi'ndeki o terzi atölyesinde atıldı.
Anneannem Ermeni bir ailenin kızı. Dedemle evlenmiş. Dedem Türk. Tabii anneannemin tarafında kuzenler var, anneannemin kız kardeşi var, antik nene var. Başka bir kültür vardı. Yani o kültür de beni çok eğlendiriyordu sanırım. Yani onların başka bir espri anlayışı, başka bir yaşam tarzı vardı. Yani ben o iki yaşam tarzı arasında büyüdüm. Herhalde çok eğleniyordum ki devamlı oraya gitmek istiyordum. Çünkü devamlı çalışılan bir yerdi anneannemin evi. Anneannem de bir sanatçı gibi sürekli çalışırdı. Ben de Onun yanında otururdum. Herhalde bana sürfile yaptırırdı. Yani habire bana bir şey verirdi ki belki konuşmayayım diye falan fazla, bilmiyorum.
1961 yılında öğrenim gördüğü Amerikan Kız Koleji'ndeki sanat dersleri sayesinde heykeltıraş olmaya karar veren sanatçı, o yılları bakın nasıl anlatıyor.
Derslerim çok kötüydü. Yani annem her karnemi alışında bayılırdı falan. Çok çok kötü bir öğrenciydim. Ama Amerikan Koleji'nde okurken, yani şimdiki Robert Kolej'de çok süper bir sanat hocam vardı. Seniye Taylan. Ondan gerçekten çok şey öğrendim. Ortaokulda benim hocamdı ve hayatının sonuna kadar bütün sergilerime geldi, beni takip etti. Yani bize her şeyi yaptırdı. Cam işi yaptırdı, ses işi yaptırdı. Yani sonra ben akademiye girip de Altan Gürman'ın öğrencisi olduğum zaman yaptıklarımızla aynı şeyleri ben ortaokul öğrencisiyken de yapmıştım. O açıdan yani kötü bir öğrenciydim fakat o okuldan çok şey öğrendim.
Ayşe Erkmen 1971 yılında Ibiza Bienali'ne davet edildi. Sanatçı ilk yurt dışı deneyimi olan bu sergi için eserini bizzat gemiyle kendisi götürdü.
Ibiza Bienali yapılıyor diye duyduk. O zaman seramik bölümünde okuyan ama ta Amerikan Koleji'nden beri arkadaşım olan Beyza Ergun'la birlikte otostop yaparak Ibiza'ya gittik. Yani önce Barcelona'ya gittik, oradan işte bütün İspanya'yı dolaştık. Sonra Ibiza'ya gittik ve heykelimizi teslim ettik.
Otostopla.
Otostopla gittik, evet. O dönemde bunlar yapılabiliyordu. Başımıza da hiçbir şey gelmedi.
Ayşe Erkmen 1997 yılında Münster Heykel Projesi'nde dünya çapında ses getiren işlerden birine imza attı. Sculptures on Air adlı projesinde sergi alanı olarak gökyüzünü seçen sanatçı, Münster semalarında şaşırtıcı bir sanat olayı gerçekleştirdi.
Münster heykel sergisi, Münster Sculpture Project deniyor. Her 10 yılda bir tekrarlanan bir sergi. Ben 1997 ayağına katıldım. O heykel projesine yaptığım iş aslında belli bir gelişmelerden sonra oluştu. Önce bir proje yaptım. Şehirdeki katedralin kapısına bir saat projesi yaptım. Yani bir Ortodoks haçını saat haline getirdim ve Katolik bir kilisenin üzerine koymayı teklif ettim. Reddettiler. Sonra başka bir proje yaptım, onu da reddettiler.
Sonra ışıklarla ilgili bir proje yaptım. Onu da reddettiler ve ondan sonra dediler ki yani bu sanatçı bizim kiliseden vazgeçsin. Ne ister, ne yaparsa reddedeceğiz. Hatta kilisenin bulunduğu alandan da vazgeçsin dediler. Onun üzerine yerde duramayacağımı anlayınca havada bir şey yapayım dedim. Oradan da böyle bir proje çıktı.
Müzenin deposundan alınan Orta Çağ heykelleri, şehrin ve sanatçının projelerini kabul etmeyen kilisenin üzerinde helikopterle dolaştıktan sonra müzenin çatısına konuldu.
Bu sergiyi düzenleyen müzenin koleksiyonundan 10-15 tane heykel seçeceğim. Ki bu heykeller müzenin deposunda duruyor. Her zaman sergilenmiyor. Bu depo da hafif şehrin dışında. Bütün bunlar bu projeyi oluşturan şeyler. Çünkü şehrin dışında olduğu için etrafında bir helikopterin inebileceği bir alan var. Buradan 13 tane heykel seçtik biz. Buna göre seçilen heykeller haftanın belirli günleri bir helikopterle depodan alınıp Münster semalarında birkaç tur attıktan sonra müzenin damına gelip oraya konacak ve heykel bir süre orada durduktan sonra yerini gelen diğer heykele verecek.
Fellini'nin Dolce Vita filmindeki bir helikopter sahnesinden ilham alan sanatçı, bu çalışmasıyla Münster Heykel Projesi'nin katalog kapağında yer aldı.
Tabii bunda benim etkilendiğim bir de Fellini'nin Dolce Vita filmi var. Orada İsa'nın heykeli getiriliyor helikopterle. Fakat benim heykellerin hiçbir şekilde dinle ilişkileri yoktu. Sadece müzenin koleksiyonunda olan Ortaçağ heykelleri. Yani çok estetik bir işti. 1997 sergisinin kataloğunun kapağına da onu koydular. Onun için o serginin sembolü gibi olmuştu.
Öfkeli kiliseye karşın sokaktaki deneyim ise tümüyle farklıydı. Ayşe Erkmen bir kez daha izleyenleri şaşırtarak büyülü bir deneyim yaşatmıştı.
Bir kere çok etkileyici bir iş olduğu için helikopter geliyor, helikopterin sesi var, altından bir heykel sallanıyor. Yani çok estetik bir işti.
Ayşe Erkmen günümüzde mekanla çalışan en yenilikçi sanatçıların başında. Gündelik hayatta mola verdiğimiz ve pek de dikkat etmediğimiz banklar bile onun elinde bir heykele dönüşüyor. Berlin'deki kalıcı işlerinden olan sıcak bankların özelliği kışın ısınıyor, yazın da normal bank işlevi görüyor.
Şimdi burası bu bölgeyi ısıtan bir termik santral. Bana böyle bir teklif geldiğinde buranın fonksiyonunu kullanarak bir iş yapmak istedim. Bu banklar aynı zamanda burada yapıldı, burada üretildi. Kışın evler ve iş yerleri ısındığı zaman ısınacak. Yazın ısıtma durduğu zaman banklarda da duracak ısıtma. Böylece sanatla sanat olmama arasında gidip gelen bir iş yapmak istedim. Bunu ben aslında bütün işlerimde yapmaya çalışıyorum. Acaba sanat mı sanat değil mi dedirten işler yapmak istiyorum. Böylece kışın sıcak oldukları için sanat kimliğine bürünüyorlar. Çünkü bir tuhaflık var, niye bank sıcak olsun gibi. Ama yazın ısıtılmadıkları zaman çok normal bank haline geliyorlar. Yani o zaman sanat kimliklerini kaybediyorlar. Bu bankları çok çalışan bir binanın önünde. Onunla biraz kontrast olarak biraz daha parlak ve zarif yaptım. Sanki onlar bu binadan kopmuşlar gelmişler buraya ama bir taraftan da kendi sözlerini söylüyorlarmış gibi. Hani süslenip gelmişler, oturmuşlar ve aslında çok da bağımlılar bu çok çalışan binaya.
Ayşe Erkmen 2001 yılında Frankfurt'ta gerçekleştirdiği Taşınan Gemiler adlı projesiyle yine ezber bozan bir sanat olayına imza attı. Bu iş için Türkiye, Japonya ve İtalya'dan 3 adet vapur getirtti. Bu vapurlar Frankfurt'ta bir süreliğine hareketli heykel vazifesi görerek şehrin sakinlerine farklı bir deneyim yaşattı.
Taşınan gemiler şöyle başladı. Bu projeyi yapan 3 küratör aslında kağıt üzerine işler toplayan bir bankanın küratörleriydi. Bize şöyle yazmışlardı. Yani öyle bir iş yapın ki bu iş sonraya kalmasın. Çok paramız var, çok imkanımız var. Hayalinizdeki projeyi gerçekleştirmek istiyoruz. Tek şartları bu projenin ilk ayağının Frankfurt şehrinde olması. İstanbul'da çok sevdiğim bir vapur var. Bebek'ten Hisar'a gidiyordu. Adı da Defterdar. Bana bu projeyi düşündüren bu Defterdar vapuru oldu. Türkiye'den Defterdar vapuru, Asya'dan bir vapur ve Avrupa'dan bir vapur Frankfurt şehrine gelsin, Main Nehri'nde tarifeli sefer yapsın.
Vapurların kendi ülkelerinden nakliye gemilerine yüklenerek Frankfurt'a geliş süreci, projenin ismi olan Taşınan Gemiler başlığının doğmasına neden oldu.
Benim için bu taşınma süreçleri çok önemliydi. Çünkü vapurlar sanki bir tatile çıkıyormuş gibi. Vapurlar ilk defa ülkelerinden çıktı. Vapurun çalışanları ilk defa ülkelerinden çıktı. Ve geldiler Frankfurt'ta 1,5 ay boyunca kendi gemilerinde insanları ağırladılar. Bu vapurlar bir açıdan küçük birer ülke oldular Main Nehri'nin üzerinde. Böyle bir serüven yaşadılar 1,5 ay, sonra da kendi ülkelerine geri döndüler.
Vapurlara binmek için uzun kuyruklar oluşturan ziyaretçiler bir sanat eserinin parçası olduklarının farkında bile değildi.
İnanılmaz meraklıydı insanlar vapurlara binmek için. Yani kuyruklar oluyordu önlerinde. Ve sonucunda bu tezahürat nedeniyle Frankfurt'ta bir vapur seferi koymaya karar verdiler. Şu anda Frankfurt'ta vapur seferleri var.
Taşınan Gemiler projesindeki önemli kriter geriye hiçbir şey kalmaması gerekliliğiydi. Ancak vapur seferlerinden yüksek bir gelir elde edilince Ayşe Erkmen bakın nasıl bir çözüm buldu.
Her bir vapurun kendi fiyatı vardı. Hani Japonya'daki vapura kaça biniyorsanız o fiyata biniyordunuz. Ve bunun sonucunda 95 bin Alman markı para kazanıldı. Tabii hiçbir şey kalmaması gerekiyor ya. Ben dedim ki hiç Güney Amerika'dan hiçbir şey gelmedi. Güney Amerika için bir şey yapalım. Araştırma yaptık. Brezilya'da bir vapur ihtiyacı varmış. İkinci el bir vapur satın aldık. Ve şu anda o vapur bir nehrin üzerinde eğitim yapıyor.
Ayşe Erkmen'in Berlin'deki diğer kalıcı işi ise Evde adlı çalışması. Sanatçı çoğunlukla Türklerin yaşadığı Kreuzberg semtindeki bir evin dış cephesine Türkçedeki mişli geçmiş zaman eklerini yerleştirdi. Bu çalışma zamanla semtin bir sembolü haline geldi.
Ben bu işi yaptığım yıl Berlin'e yeni taşınmıştım. DAAD programıyla Berlin'de bir yıl yaşamak üzere gelmiştim. Ve o zaman ilk defa evimden ayrılıyorum, yeni bir eve geliyorum. Evlerle ilgili bir işler yapayım istedim. Almanya'ya gelmek ve bir yıl evden ayrı yaşamak ve yeni bir evde yaşamak fikriyle çıktım. Fakat aynı zamanda mişli geçmişleri ne kadar benim için önemli olduğunu da fark ettim. Sürekli yabancı dil konuştuğunuz zaman onun eksikliğini hissediyorsunuz. Tabii ki kendinizi başka dillerde de aynı şekilde ifade edebiliyorsunuz. Geçmişte size söylenen bir şeyi kendinizin haberiniz yokmuş gibi başkasına anlatabiliyorsunuz ama uzun cümleler kurmak zorundasınız. Halbuki Türkçe'de bir arkasına miş koyarak sizin o olaya şahit olmadığınız, ya da o olayı uydurduğunuz veya hayal ettiğiniz gibi bir sürü anlamın iç içe geçtiği çok katmanlı bir dil formu. Aslında bu iş 1,5 ay kalacaktı sergi süresince. Fakat sonra apartmandakiler işin devam etmesini, kalmasını istediler. Onun üzerine ben de dedim ki yani bir dahaki renovasyonuna kadar artık kaldırsınlar dedim. Ama işte aşağı yukarı 25 senedir burada.
Mekana bir şey katmamak ve var olanı yeniden yorumlayarak kullanmak Ayşe Erkmen'in sanatsal hedefi.
En çok beğendiğim şey sergi mekanlarında çalışmak. Yani sergi mekanına gidip oraya hiçbir şey götürmemek ve sadece sergi mekanının elemanlarıyla çalışmak. Yani kendimden bir şey getirmemek. Orada ne varsa onlarla. O zaman kendimi gerçekten çok başarılı hissediyorum. Ve en sevdiğim sergiler de genellikle onlar oluyor.
Ayşe Erkmen 2011 yılında Venedik Bienalinde Türkiye'yi temsil etti. Venedik'in özelliği olan sudan yola çıkarak gerçekleştirdiği Plan B isimli bu proje hem bir heykel hem de bir su arıtma sistemi olarak işlev gördü.
Türkiye pavyonu o sırada Arsenal'in içinde bir odaydı. Fakat Arsenal'deki bu odanın diğer odalardan farklı bir özelliği vardı. Tek penceresi olan oda. Yani pencereden dışarı bakıyorsunuz, kanal var aşağısında. Yani kanala açılan tek yer. Bu benim için tabii kaçınılmaz bir şekilde bu kadar özel bir durumu kullanma isteği uyandırdı. Odanın içine su getirmek, o suyu odanın içinde dolaştırmak ve dışarı çıkartmak. Aslında bütün Venedik böyle. Venedik içinde su dolaşan bir şey gibi, bir su sistemi gibi.
Siz o sistemi mekana koydunuz aslında.
O sistemi mekana koydum. Yani içinden su dolaşan bir oda, içinden su dolaşan bir ada gibi.
Biennale'deki başka hiçbir iş bulunduğu şehre bu derece farkındalık yaratmamıştı. Erkmen'in bu yerleştirmesi kanaldaki pis suyu içeri alıyor, dönüştürüyor ve içilebilecek hale getirmesine rağmen tekrar kanala iade ediyordu. Venedik'e verilen bir armağan gibi.
Suyu vermek çok performatif bir şey. O zaman insanlar bütün bu dolaşan suyla ilgilenmeyecek, koşup su içmeye başlayacaklar. Ben Venedik'in kanalını içiyorum gibi bir çok spektaküler bir fikrin peşine düşecekler. Halbuki o suyu içme işlemi birdenbire işi başka bir yöne götürecek. Ayrıca da bu yön o işi bitirecekti. Yani orada bir sonuç alınacak. Burada bir sonuç yok. Genellikle işlerden bir sonuç çıkmasını çok fazla sevmem.
Ayşe Erkmen'in projelerinden pek çoğunun karnavalı andıran bir cazibesi ya da sirk gösterisine benzeyen yanları da var. 2002 yılında Almanya'nın Essen şehrinde gerçekleştirdiği sergide Keti ile Asam adında iki canlı kaplan bir ay boyunca eski bir fabrikanın kendileri için düzenlenmiş alanında yaşadılar.
Mekan çok güçlü bir mekan. Bir kömür madeninin yanında kömür deposu, simsiyah, sağlam, çok büyük, inanılmaz büyük. Yani o mekanla yarışabilecek bir sanat yapıtı yapmam gerekiyordu. Ve o kaplanların gücü, tehlikesi, güzelliği, bizde uyandırdığı cazibe, bir korku uyandırıyor. Yani neredeyse bir kömür gibi, bir alev gibi, bir ateş gibi. Bu benim ilgimi çekti. Yani çok şiddetli ve çok kuvvetli bir şey yapmam gerektiğini düşündüm orada. Biz bu sanat merkezini ikiye böldük. Yarısını kaplanlar için, yarısını izleyenler için. Araya bir bariyer koyduk tabii. Kaplanların bölümüne de onların ihtiyacı olan her şeyi yaptık. Yani bu onlar için bir tatil gibi bir şey oldu. Çünkü o Lübeck'te küçücük bir yerde kalıyorlardı kafesin içinde. Burada koskocaman bir yerde istedikleri gibi koşuşturuyorlar. Kaplanlar izleyici izliyor, izleyici kaplanları izliyor. İzleyici ve kaplanlar, Keti ve Assam eşit duruma geldiler.
Sanatçının 2016 yılında Kapadoks Festivali kapsamında gerçekleştirdiği Kapadokya'daki Ödül adlı yerleştirmesi de festivalin en çok ilgi gören eserlerinden biri oldu.
Şimdi o işler Kapadokya'nın o tuhaf doğasıyla birleşince çok cazibeli işler oldular. O nedenle çok bahsedildi. İlk önce birinci Kapadoks'ta orada böyle bir dağ gibi bir şey gördüm. 3 tane girintisi var. Dev gibi geldi bana. O üç göze 3 tane top yerleştirdim. Öyle bir yer ki her taraftan görülüyor. İkincisinde ise orada bir ufak peri bacası vardı. Peri bacasının yanında bir yırtık oluşmuş. Aslında bu bir yırtık değil. Keşişlerin hayatlarının sonuna doğru girdikleri alkov denilen bir yer. Bir piercing yapma gibi gördüm. Bu sefer simit şeklinde bir balonu oraya yerleştirdik. Küpe gibi sardı. Yani ikisinde de şu endişe var. Kapadokya'nın o bej, renksiz, eski, tarihi, turistik dünyasını biraz güncelleştirme endişesi.
Ayşe Erkmen'in işleri tanıdık ve gündelik şeylerden yola çıkıyor. Sanatçı 4. İstanbul Bienalinde kimsenin dikkat etmediği sıradan bir yük asansörünü göz alıcı bir sanat eserine dönüştürerek yine izleyenleri şaşırtmayı başarmıştı. Bienali gezenler asansöre bakıp hayranlık duyuyor ama içine giremiyordu.
Ben burada sadece asansörler ve o yerin kültürüyle ilgili değil, aynı zamanda sergilerin kültürüyle de ilgili bir şey yapmak istedim. Bu bir bienal, onlarca sanatçı var ve her sanatçı en iyi işini yapıp, en gösterişli işini yapıp kendini göstermek istiyor. Ben çok böyle hırslı bir iş yapmak istedim. Sanatçılar böyle sergilerde nerede olursam daha iyi gözükürüm peşine düşerler. Bu öyle bir iş oldu ki iki katta birden kendini gösteriyor. Yukarı çıkıyor, duruyor, aşağı iniyor, duruyor tekrar.
Ve izleyiciye karşı da çok fazla konuksever ve davetkar değildi aslında.
Değildi çünkü kapılarını açıp arasına bir metal boru koydum.
Değil mi?
Böylece kendisi gösterilen oldu. Kullanılan değil fakat gösterilen oldu.
Ayşe Erkmen'in işlerindeki mesajlar genellikle dolaylı ve oyunlu oluyor. Sanatçı, kolay anlaşılır işler yapmaktansa üzerinde uzun süre düşünülecek işler yapmayı sevdiğini anlatıyor.
Ben çok basit olduğunu düşünüyorum ama benim işlerimi çok zor anlıyorlar.
Evet, siz de anlaşılmak için çok da çaba göstermiyorsunuz aslında.
Yok, ben anlaşılmak için çaba göstermek istemiyorum. Çünkü anlaşılır işler yapmak da istemiyorum. Çünkü o zaman bir bilgi işi olmuş oluyor. Yani bakıyorsunuz, anlıyorsunuz, bitiyor. Ama maalesef koleksiyoncuların çoğu öyle işleri daha çok seviyor. Çünkü hem kendileri çok kolay anlıyorlar hem de başkasına da çok kolay anlatabiliyorlar. Misafirleri de çok kolay anlıyor. Alan veren herkes memnun olmuş oluyor. Ama benim için çok kolay anlaşılan bir işin bir anlamı yok. Çünkü o zaman iş bitmiş oluyor yani anlaşıldığı anda.
Ayşe Erkmen kendisini kimseye ispat etmeye çalışmadan yıllarca farklı görülen sanatsal tavrında ısrarcı oldu.
Yani bu tavır aslında Türkiye'de yaşamakla ilgili bir tavır. Yani ben sanata başladığımda benden bir beklenti olmadığı gibi benim için yazan ya da beni düşünen birisi de yoktu. Onun için o bende büyük bir özgürlük duygusu yarattı. Yani kendimi kimseye beğendirmeme gerek yok. Kimse de benden bir şey istemiyor. Yani bundan büyük bir özgürlük olabilir mi? Ve o özgürlük sizi takip ediyor tabii. Huyunuzdan vazgeçemiyorsunuz kolay kolay.
Haziran 2017'de Münster Heykel Projesi kapsamında gerçekleşecek sergideki önemli projelerden biri de Ayşe Erkmen'e ait. Sanatçı, Münster Limanı'nda suyun hemen yüzeyine inşa edeceği köprü ile ziyaretçilere nehrin üzerinde yürüme deneyimi yaşatmaya hazırlanıyor.
Ben Münster'de 7 sene profesörlük yaptım Münster Akademisi'nde. Onun için Münster'i çok çok iyi biliyorum. Ve orada bir bölge var. Çok canlı bir yer. Bu pizzacıların, işte sanatçı stüdyolarının olduğu yerden endüstriyel bölgeye giden ve nehrin azıcık altından geçen, yani sadece ayağınızı ıslatacak kadar altından geçen bir şeffaf köprü yapıyorum.
Dünyada kavramsal sanat deyince akla gelen ilk isimlerden olan Ayşe Erkmen, Türkiye'deki sanat çevrelerinin ise çalışmalarını uzun süre görmezden geldikleri görüşünde.
Türkiye'de aslında yeni genç jenerasyon beni daha iyi tanıyor. Diğer daha yaşlı jenerasyon ise beni uzun süre görmemezlikten gelmeyi tercih etti. Bilmiyorum nedenini. Yani mesela ben Türkiye'de basılan, Türk sanatı üzerine yapılan, yazılan kitapların çoğunda yokum mesela. Bu bir Türk sanat tarihi aslında. Önemli bir şey. Bu kadar görmemezlikten gelmek o kitaplar için iyi değil.
Ayşe Erkmen bu sohbeti yaptığımız günlerde İstanbul'daki sergisine hazırlanıyordu. 5 Nisan 7 Mayıs 2017 tarihleri arasında Dirimart Galeri'deki sergisinde sanatseverlerle buluşuyor.
Dirimart'ta şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu orada yapacağım ilk sergi. Üstelik de orası da yeni bir mekan. Çok büyük olduğu için buraya sürekli geçici duvarlar konmak zorunda. Ben o duvarları biraz açmak istiyorum. Açabildiğim kadar ve o açabildiğim bölümleri de sanki oradan kaçmışlar gibi başka bir yerlere yerleştirmek istiyorum. Ayrıca bir de küçük proje odası var. O proje odasına da yine mekanın kendisinden çıkan ufak heykeller yapacağım.
Ayşe Erkmen'in sergilerinde mizah, hayret ve tuhaflık çalıştığı mekanın içinde akmaya başlıyor ve görsel açıdan büyüleyici bir deneyim sunuyor.
Çok ciddi ve öğretici ve gösterici işler yapmak istemiyorum. Yani sanatçının akıllı gibi davrandığı işler yapmak istemiyorum ve onları da sevmem zaten. Ben biliyorum, size de gösteriyorum gibi.
Ayşe Erkmen daha önce hiç düşünülmemiş alanları kullanmaya ve sanat çevrelerini beklenmedik fikirleriyle şaşırtmaya devam ediyor. Bu yönüyle de her sergisi bir sürpriz ve heyecana dönüşüyor.